Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Your Honor adlı yapımdan uyarlanan Hakim dizisi merakla bekleniyordu. Başrollerini Erdal Beşikçioğlu ve Uğur Yücel'in paylaştığı Hakim dizisi reytingleri de fena değil. Yıllarca adaleti sağlamak adına çalışan bir hakimin oğlunun suça karışmasıyla birlikte yaşadıkları ele alınan dizide hakimin yaşadığı trajik olayları işleyecek olan dizi, adalet ve vicdan arasında nasıl bir ilişki olduğunu da izleyiciye sunuyor. Hakim dizisi ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Pazartesi akşamları ekrana gelecek olan Hakim dizisi her pazartesi A T V ekranlarında yirmi sıfır sıfırda dizi severlerle buluşacak. Diziyi sevenler beğenerek ve abone olarak destek olmayı unutmayın.